Son yirmi yıldır yalnızca Avrupa'da değil, tüm dünya genelinde Müslümanların sayısında istikrarlı bir artış söz konusudur. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılan istatistikler, dünya çapında Müslüman nüfusun beş yüz milyon olduğunu gösterirken, bugün bu rakam bir buçuk milyara yaklaşmıştır. Günümüzde her dört kişiden biri Müslümandır. Müslüman nüfusun sayısının yakın gelecekte daha da artacağı ve İslam'ın dünyanın en büyük dini haline geleceği tahmin edilmektedir. Bazen bir gazete kupüründe, bazen bir televizyon haberinde duymaya başladığımız bu yönelişle ilgili gelişmeler ard arda sıralandığında yaşananların ne kadar olağanüstü olduğu görülecektir. Çoğu zaman sadece gündem maddelerinden herhangi biri gibi sunulan bu gelişmeler aslında İslam ahlakının dünyaya çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladığının çok önemli işaretleridir. Dünyanın önde gelen devlet adamlarının konuşmalarında Kur'an ayetlerine yer vermeleri ve her fırsatta Kur'an ahlakını övmeleri, camileri ziyaret etmeye başlamaları ve bu ziyaretleri sırasında İslam hakkında detaylı bilgilendirilmeyi talep etmeleri. Dünya tarihinde ilk defa Papa'nın Hristiyanları Müslümanlarla birlikte bir günlüğüne oruç tutmaya davet etmesi. Kur'an'ın Batı ülkelerinde haftalar boyunca en çok satılan kitap olması. Uluslararası yayın yapan televizyonlarda İslam'ı tanıtan özel haberler, röportajlar ve tartışma programları yayınlanması. Dünyanın önde gelen gazetelerinin sık sık İslam'ı anlatan ve Müslümanları konu eden haberler yayımlaması, kütüphanelerde en çok talep edilen kitapların İslam'ı ve İslam tarihini anlatan kitaplar olması. Kuşkusuz bütün bunlar çok önemli gelişmelerdir. İslam'ın yükselişi, dünyanın artık yepyeni bir döneme doğru ilerlediğine işaret etmektedir. Bu yeni dönemde Allah'ın izniyle İslamiyet daha da önem kazanacak, Kur'an ahlakı insanlar arasında dalga dalga yayılacaktır.
İslam ahlakının yayılması ve tüm dünyaya hakim olması Allah'ın bir vaadidir ve Kur'an'da şöyle müjdelenmektedir. Allah, içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır. Kur'an ayetlerinin yanı sıra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadisinde de Kur'an ahlakının dünyaya hakim olacağı bildirilmiştir. Buna göre ahir zaman olarak adlandırılan kıyamet öncesindeki dönemde insanlar önce haksızlığın, adaletsizliğin, yalanın, savaşların, çatışmaların, kavgaların, ahlaki dejenerasyonun yaygınlaştığı bir dönemi yaşayacaklardır. Bu dönemin ardındansa Kur'an ahlakının dalga dalga insanlar arasında yayılmaya başladığı ve en sonunda tüm dünyaya hakim olduğu altın çağ gelecektir. Altın çağ, adaletin, bolluğun, bereketin, güvenliğin, huzurun, barışın, kardeşliğin hakim olacağı bir dönem olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bu kutlu dönemin Hazreti Mehdi'nin vesilesiyle yaşanacağını belirtmiştir. Hazreti Mehdi ahir zamanda gelecek ve tüm dünyayı içinde bulunduğu kaostan ve ahlaki çöküntüden kurtaracaktır. Bugün dünya üzerinde yaşanan İslam ahlakına yöneliş ve yeni dönemde meydana gelen siyasi gelişmeler, Kur'an'da ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde müjdelenen dönemin çok yakın olduğunun önemli işaretleridir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Müşrikler istemese de o dini bütün dinlere üstün kılmak için elçisini hidayetle ve hak dinle gönderen O'dur.